Sabah abiniz de konuşuyordu. Kader ben de annemle gideceğim dedi. Nereye diye sormama kalmadan arabanın sesini duydum. Sonra gittim kızların odasına baktım. Talan edilmiş her yer. Serhat Bey böyle kaçar gibi gitmişler sanki.
Nasıl kaçar gibi Zeynep? Kaçmış işte. Abimden haberi almış kaçmış. Aç şu telefonu Berrak, aç. Abi, Berrak'ın nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Serhat ne oluyor? Cihan aradı silah falan diyor. Oğlum meraktan öleceğim ya. Hiçbirinize de ulaşamıyorum. Bu durumun Berrak'la bilgisi var mı?
Abi beni dinle. Necip Bey'e söyle Berrak'ın telefonunu takip etsin. Nerede olduğunu hemen öğrenmek istiyorum.
Ben de geliyorum sizinle.
Sen burada kal.
Geliyorum Serhat Bey. Anne, hemen gelip eve Kader'e bakar mısın?
Bir şey mi oldu Zeynep? Sesin mi garip geliyor?
Berrak kızları kaçırmış.
Ne? Nasıl kaçırmış?
Anne ne olur gecikme.
Tamam tamam, hazırlanıp geliyorum hemen. Allah Allah, hay Allah, hay Allah. Hay şimdi ben...
Maalesef Berrak Hanım, bu hesabınız eşinizle ortak. İkinizin de imzası olmadan bu hesaptan para çekemezsiniz.
Aman nasıl olur? Ben yıllardır bu hesaptan tek başıma para çekiyorum.
Serhat Bey hesabı ortak onaya çevirmiş.
Aa evet, hatırladım doğru. Tamamen aklımdan çıkmış. O yüzden şimdi eşimle gelmedim. Bu seferlik böyle olsun.
Berrak Hanım, eşinizin onayı olmadan hesaptan para çekemezsiniz. Ya bu mümkün değil.
Ama bakın, eşim benim şu anda yurt dışında. Acilen paraya ihtiyacım var benim. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Bakın, eğer bu sorun işini çözmezseniz bankanızla bir daha çalışmayacağım.
Bana biraz zaman verin. Durumu müdürümle paylaşmam gerekiyor.
Tamam.
Annem hiç normal davranmıyor.
Farkındayım. Sabahtan beri ben de sizinleyim ya.
Acaba komada kaldığı için mi böyle?
Bilmiyorum ama canım çok sıkkın.
Bence babamı arayalım.
Arayabiliyorsan ara Hayal. Bilmem farkında mısın ama annem telefonlarımızı camdan aşağı attı. Allah'ım delireceğim ya.
Birinden rica etsek? Pişt. Affedersiniz. Telefonunuzu bir kullanabilir miyim? Babamı arayacağım da benimkisi düştü.
Tabii al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hayır yani nereye gitmiş olabilirler ki? Düşünüyorum. Berrak alıp kızları nereye götürmüştür yok bulamıyorum ya.
Uğraşma. Kimse o şeytan gibi düşünemez. Kızlarımı benden kaçırmak neymiş göstereceğim ben ona.
Kim bu?
Bilmiyorum.
Ara baba.
Hayal kızım. İyi misiniz? Niye kendi telefonundan aramıyorsun?
Annem telefonlarımızı arabadan dışarıya attı. O çok garip davranıyor. Sanki kendinde değilmiş gibi.
Tamam kızım, neredesiniz söyle, gelip hemen alacağım sizi.
Neredeyiz?
Bilmiyorum.
Baba, bilmediğim bir semt burası.
Annen nerede?
Olmaz. Zaten gizli gizli aradım. Eğer duyarsa çok kızar.
Hiçbir şey yapamaz. Tamam Hayal, sakin ol kızım şimdi. Etrafına bir bak bakayım. Cadde, sokak ismi bir şey var mı? Görüyor musun?
Ya baba, ne oluyor ya? Annem kaza geçirdiği için mi böyle davranıyor?
Konuşacağız kızım. Gelip sizi alayım. Her şeyi konuşacağız. Cadde ismi falan görüyor musun?
Pardon, burası nereye geçiyor acaba?
Demirli Caddesi.
Teşekkürler. Baba, Demirli Caddesi'nde bir bankanın önündeyiz şu an.
Tamam kızım, biliyorum orayı. Hiçbir yere ayrılmayın. Geliyorum hemen.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayal. Ne diyor babam?
Oradan ayrılmayın, geliyorum şimdi de.
Uf, anne of ya.
Biliyorum orayı. 10 dakikaya oradayız.
Tamam. Tamam endişelenmeyin. Duyduk seslerini, iyilermiş.
Alo Hikmet Bey.
Serhat Bey, ben de şimdi tam sizi arayacaktım. Eşiniz şu an şubemizde. Ortak hesabınızdan yüklü miktarda para çekmek istiyor. Bilginiz var mıydı?
Benim iznim yok Hikmet Bey ama siz varmış gibi davranın. Oyalayın kendisini.
Anlamadım.
Oyalayın işte, işlemleri uzatın, bir şeyler yapın. Ben yoldayım, geliyorum. Bizzat elden vereceğim Berrak'ın parasını. Ben gelmeden bir yere gitmesine izin vermeyin sakın.
Tamam Serhat Bey.
Sorun çözüldü mü?
Evet hallettim. Sadece istediğiniz meblağ biraz yüksek olduğu için toparlamamız biraz zaman alacak.
Çok sürmez ama değil mi?
Elimizden geleni yapacağız Berrak Hanım.
Serhat Bey biraz sakin olsanız.
Zeynep, sence ben şu an sakin olabilir miyim?
Hayır. Hayır, şimdi olmaz. Kızlarımı bulmadan olmaz. Hapse gidemem şimdi, hayır.
Sakın gazlamayın, sakın. Sakın rutin bir kontroldür, bir şeydir. Çekin kenara ne olur. Kızlarınızı almadan tutuklanırsınız. Ne olur dinleyin beni, ne olur.
Ya tutuklanırsam?
Lütfen durun. Lütfen.
İyi günler beyefendi. Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Ben çok sıkıldım ya. Böyle duvarları yumruklamak ne demek? Sen duvarı yumruklayacağına önce git annenle konuş.
Ne?
3 ay gelip evde kalıyor. Oğlumun evi. Hayır. Oğlun evi değil ya. Benim de evim orası. Şunu bir kafasına soksun ya. Geliyor 3 ay kalıyor. Olmaz. Burama geldi artık. Yeter. Yeter. Önce bana saygı gösterecek, sonra benden saygı görecek. Şurama kadar geldi. Yeter.
Buyurun. Devam edebilirsiniz.
Teşekkürler.
Açın yolu.
Kolay gelsin.